Sezen, ben bugün gelemeyeceğim. Toplantılarımı iptal et, tamam?
Tabii efendim, hemen. Bu arada Ateş Bey'in istediği evrakları da ilettik.
Efendim, hangi evraklar?
Ateş Bey geriye dönük evrakları incelemek istemiş. Ben sizin bilginiz var sanıyordum.
Çok teşekkür ederim Sezen. Ateş, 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 ateş! Hiç seninle uğraşamayacağım Ilgaz.
Söyle tatlım.
Bu Ateş Bey geriye dönük şirket evrakını istemiş. <laughs> İyice patronculuk oynamaya başladı ha. Ben yanına gidiyorum bunu.
Hayır Umut, sakın. Bırak ne yaparsa yapsın.
Ne diyorsun hala sen ya? Ha? Ben kaç yıl babam o şirketi bana bırakacak diye neler yaptım? O çocukların kahrını ben boşuna mı çektim?
Canım, bunu oynamaya devam etmek zorundasın. Hepsi yüzde yirmi beş, unutma. Çiftliğe gitme rica ediyorum.
Olur. Ben gitmeyeyim de at koştursun.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun. Bir isteğiniz mi vardı?
Ee, benim yok da İlter Bey'in var. Ee, bugün galiba biri iş görüşmesi için gelecekmiş. Ee, kendisini direkt bana yönlendirmenizi istedi. Çünkü malum biliyorsunuz bugün Ateş Bey geldi. Ee, ona sevdiği yemekleri yapacak. O yüzden çok yoğun.
Tabii haber veririz.
Hı hı. Ee, şöyle yapalım. Ben size numaramı vereyim. Siz beni ararsınız hemen.
Hayatım kaymış, hangi yönde olduğu bilinmez. Gel bir gör beni, belki sensindir bunun sebebi. Dur bir yok deme, düşünmeden hareket etme. Mesailer harcamış bir sevgilin vardı. Şimdi karşında o sevgili huzurunda. Kabul edersen eğer, sen de istersen kollarında. Eskisi gibi sevişelim beraber, dünyamıza yeniden güneş doğsun artık. İnsanlar aşka küsmüş, sen onlar gibi olma. Kimseler sevmiyor, sakın onlara uyma. Eller anlamaz seni, o bebeksi yanında. Sana ben gerek zaten. İnsanlar aşka küsmüş, sen onlar gibi olma. Kimseler sevmiyor, sakın onlara uyma. Eller anlamaz seni, o bebeksi Yanınla sana ben gerek zaten. Şimdi karşında o sevgili huzurunda, kabul edersen eğer, sen de istersen kollarında eskisi gibi sevişelim beraber, dünyamıza yeniden güneş doğsun artık. İnsanlar aşka küsmüş, sen onlar gibi olma. Kimseler sevmiyor, sakın onlara uyma. Eller anlamaz seni, o bebeksi yanında. Sana ben gerek zaten.
Buraya da bir tane kuş çizelim mi? Hadi gel, çiz bakalım. Efendim?
Leyla Hanım, beklediğiniz kişi geldi.
Ee, tamam ben hemen geliyorum.
Hayırdır?
Ee, şey bir arkadaşım geldi. Ben hemen geleceğim. Ay pardon.
İyi misiniz?
Pardon. İyiyim, iyiyim. Çok özür dilerim.
Yok, ben de özür dilerim.
Tamam.
Dalgınlığıma geldi.
Hiç önemli değil. İyi günler.
İyi günler. Çocuklar.
Buradayız abi.
Çocuklar. Hoş bulduk ortak.
Abi biliyordum geleceğini.
Geleceğim tabii. Bırakır mıyım sizi burada? Ne habersiniz?
İyiyim, sen nasılsın? Sence?
Umut Bey hoş geldiniz. Geldiğinizi Ateş Bey'e haber vereyim.
Yok, hiç zahmet etme İlter.
Konuşmamız lazım.
Hay hay.
Yani siz gelemeyince yerinize başkasını almışlar.
Çolpan Hanım ısrarla beni beklediklerini söyledi ama ben en iyisi İlter Bey'i arayayım.
Ah hiç gerek yok. Gerek yok çünkü zaten beni kendisi gönderdi. Ama tabii ben size yardımcı olmak isterim. Şöyle yapalım. Siz bana numaranızı verin. Ben kendisiyle konuşup size geri dönüş yapayım.
Gerek yok. Ben Çolpan Hanım'ı ararım, İlter Bey'le görüşür.
Tabii, nasıl isterseniz.
İyi günler.
Size de. Hoşça kalın.
Heh, Meryo, senden bir şey isteyeceğim. Bak şimdi beni iyi dinle.
Senin derdin nedir? Ha? Gizli gizli belge istemek ne oluyor?
Yani ben açık açık belge istedim ve geldiler.
Olsun, sen yine de önce bana sorman gerekirdi.
Sebep? Ha? Yoksa bilmemem gereken bir takım şeyler mi var? Buraya koştura koştura geldiğine göre.
Ne münasebet ya, ne münasebet. Şu tavra bak. Abicim, ben bu şirketi yıllardır yönetiyorum, o yüzden haddini bil.
Allah bilmesini bilmiyorum. Hele sana gelince hiç bilmiyorum.
Umut abime mi bağırıyor?
Ne alaka? O Ateş abime bağırıyor.
Ben gidiyorum.
Hayır, hiçbir yere gitmiyorsun Ilgaz. Bu ikisinin arasında bir mesele lütfen.
Ateş ya, Ateş ya. Seninle konuşmaya gelen de kabahat. Bu şirkette işler belli bir prosedürde yürüyor. Sen de buna uymak zorundasın.
Vallahi hiçbir şey yapmak zorunda değilim. Çünkü ben istediğimi yapacağım ve siz her zamanki gibi beni izleyeceksiniz. Avukatımız arıyor. Namık Bey. Heh, tamam. Tamam, harika. Harika, o zaman yarın çiftlikte görüşürüz. Tamamdır. Sağ olun.
Buraya mı gelecek? Kaçta geliyormuş? Ben de burada olacağım.
Vallahi evle şirket meseleleri. Yani seni çok ilgilendirmiyor. O yüzden işimiz bittiyse hadi.
Berit. Hop. Bu defa çarpışmadık.
Ha, yani tekrar kusura bakmayın az önce için.
Ha yok ya, ben espri olsun diye yaptım.
Ya ben fark edemedim. Kafam biraz dağınık da. Çok özür dilerim. Yani kabalığım için de <laughs> ayrıca özür dilerim. Ee, Umut Arcalı ben. Çocukların büyük abisiyim.
Ee, Leyla. Sadece Leyla. Ben de çocukların bakıcısıyım.
Ha, ha memnun oldum.
Hı hı. Ne var?
Vay vay. Demek istediğinde sevimli bir insan olabiliyor musun?
Belki de tanıştığı insanların ilk dekoltesine bakmadığı içindir. Hı?
Belki de üzerinde gecelik olmadığı içindir.
İnsanları sinir etmek senin hoşuna mı gidiyor?
Yani bazen mi biraz ama senin yerin apayrı.
Sabır sabır Allah'ım sen sabır ver yarabbim.
Sen ne biçim bir adam?
Sabah onda avukat burada olacak. O yüzden siz de imzalar için burada olun.
Az önce bana da aynısından oldu.
İlter Evcili ben, buyursunlar.
İyi günler. Mortabella Su Arıtma Cihazı Çağrı Merkezi'nden arıyorum.
Anlamadım, nereden dediniz?
Size musluk suyunuzu arıtıp bal gibi yapabileceğimi söylesem.
Hanımefendi, bala ihtiyacımız olsaydı bal satın alırdık. Çok teşekkür ediyorum.
Aa.
Efendim?
Hat kesildi galiba.
Hayır efendim, bilhassa kapattım.
Aşk olsun beyefendi. Hayır, niye kapatıyorsunuz ki telefonu? İki dakika dinleseniz ne olur? Dinleyecek yerleriniz mi ağrır ne?
Hanımefendi, benim kişisel dolandırıcım var. Siz en iyisi kendinize bir başkasını bulun.
<laughs> Dolandırıcı dedi. Bana dedi. Ya sen kimsin ya?
Yine ne var?
Beyefendi, beyefendi siz kime dolandırıcı diyorsunuz acaba? Ha? Burada alnımızın teriyle arıyoruz çünkü sizi biz.
Hanımefendi, hayır dedim ya. Ya, aa, yeter ama.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.